Evet dostlar, merhabalar. Şöyle bir cümle kullanmak istiyorum. Soru sormak istiyorum. Ben kimim? Kendimi tanıyor muyum desem. Kaç kişi bana kendini gerçekten tanıdığını anlatabilir? Kim olduğunu ifade edebilir sizce? Düşündünüz mü hiç? İsterseniz bir düşünün. Kimsiniz? Kendinizi nasıl tarif edersiniz? Yazın bana. Evet. Şöyle söyleyeceğim. Bizler doğduğumuzdan, işte kaç yaşında isek doğduğumuz süreçten şu zamana kadar, şimdiki yaşlarımıza kadar, tabii ki herkesin yaşı farklı farklı ama bize o kadar çok şey empoze ediliyor ki öz inançta ailemizin korkuları, bilinçaltındaki korkuları, yaşama dair, geleceğe dair korkuları, kaygıları, endişeleri, atalarımızdan aktarılan, atalarımızın yaşadığı o sıkıntılar, kıtlık bilinci, kaybetme korkuları, yaşamsal mücadelelerinden aktarılan olumsuzluklar, bizim kendi sosyal çevremizden gördüğümüz, duyduğumuz ve işte bu böyledir diye çoğunluğun söylediği hani doğruymuş gibi bir de inanış vardır ya, buralardan aktarılan olumsuzluklarla şekilleniyor hayatımız. <clears throat> Bunlar içinde neler var? Başta kuşku, endişe, kibir, gurur, isyan. Bakın size sayacağım maddelere bakın. Hırs, öfke, nefret, fitne ve kıskançlık, inatçılık, intikam, yargı. Peki biz bu kadar olumsuz duygu ile, bütün bunların hepsi herkeste var. Bazısı bunu çok fazla değil, belki bazısı %20'lerde 30'larda çalıştırıyordur. Bazısı daha fazla, %60, %70, belki %80'lerde çalıştırıyordur. Bazısı da %100 bu olumsuzluktan yaşıyor. Yani kuşku ve endişeyle yaşayan bir insanı düşünsene. Vardır öyle tipler, öyle insanlar. Her şeyin altında başka bir şey arar. Her bir iyi olayın altında bile bir olumsuzluk arar. Endişe içinde olan insan, sürekli bir şeyleri yaşayacağının endişesini, kaygısını taşıyan insan ve devamlı her şeyden, her durumdan kuşku duyan insan. İşte güzel gelişen bir durumun altından bile acaba ne olacak, kötü bir şey beklentisi içinde olan insanlar. Ve bunun yanı sıra da kibiri de ekleyin. Hani böyle başkalarını beğenmeyen, başkalarını eleştiren, aşırı derecede gurur, Evet, aşırı derecede gurur yapan, kiminin giyimini eleştiren, kiminin hayatını eleştiren, kiminin fikirlerini eleştiren insanlar. Aslında çevremize bakınca var ya o kadar fazla ki bu tarz insanlar. Çok fazlaca var. Bunların toplamından meydana gelen bir insan, bunların toplamından meydana gelen bir zihni düşünün. Bunun yaydığı enerjiyi düşünün. Bunun ortamda, kendi yaşadığı ortamda yaydığı olumsuz enerjiyi ve açtığı zararı bir düşünün. Yani dünyamıza, aslında dünyamızın frekansını düşürmede, dünyanın dengesini kaydırmada açtığı zararı bir düşünün arkadaşlar. Şimdi bunu düşününce ne kadar korkunç boyutta değil mi? Bizler de az buçuk mesela hiçbir şey çalıştırmıyorum diyen insan bile ara ara isyanı çalıştırıyor. Yani ben çok sakinim ve yani huzurdayım, bu kötü duygular bende yok diyen insan bile bir şey olmadığı zaman veyahut da bir çok fazla bunaldığı anda bu isyan çıkabiliyor. Çok iyi yaşıyorum diyen de bile az buçuk dünyanın enerjisine kötü anlamda, olumsuz anlamda katkı sağlıyoruz. Hırs. Aldı başını gidiyor şimdi insanlarda. Yani öfke haddinden fazla arkadaşlar. Nefret, fitne. Hani fitne diye ben bunu not aldım. Burada ben yaptığım derslerden aslında dersin ilk ana maddeleri bu. Buradan size okuduğum bunlar. Benim ofisimde çalıştırdığım kendini geliştirmek insanlara, geliştirmek isteyen insanlara burada uyguladığımız sistemin ilk ana başlıkları bunlar. Yani hiç fitneye ben katılmıyorum, bunu yapmıyorum, bunu çalıştırmıyorum diyen insan bile küçücük küçücük de olsa dedikodu başkalarının hakkında konuşmayı çalıştırabiliyor. Bunlar o kadar çok kalıtsal ve derin duygular ki üzerimizde birden atamıyoruz. Birden hemen fitneden saygıya geçemiyoruz. Hani fitnenin karşılığı saygı. Her şeye saygısı olan bir insan kainata, evrene, sisteme, her şeyin yaratıcısına o zaman asla fitneyi çalıştırmaz. Başkasının aleyhine konuşmaz. Başkasının giyimi, kuşamı, yaşantısı, kıyafeti, fikri, düşüncesi her ne olursa olsun buna saygı duyar. Asla olumsuz bir şey konuşmaz. Bakın burada eksiklik aslında yaşadığımız sistemi tam idrak edememeden kaynaklı. Saygının eksikliğinden kaynaklı çıkıyor bu fitne.
Nefret. Nefret niye çıkar? Niye nefret ederiz zaman zaman? Ve o kadar yoğun yoğun hissederiz ki o nefret duygusunu bazı zamanlarda, her an değil tabii ki. Bak, bunun farkındalığı, karşısı farkındalıktır. Hani onun değişmesi gereken duygu farkındalıktır. Farkındalığı gelişmiş, tam anlamıyla gelişmiş bir birey nefret duygusunu çok fazla taşımaz. Çünkü %100 bir farkındalık geliştiren ve %100 farkındalıkla yaşayan bir insan niçin kendinden nefret etsin? Niçin dünyadan nefret etsin? Çünkü her şeyin farkına vararak burada büyük bir farkındalık geliştirmek demek aslında kainatı, sistemi, oluşan ilahi planı, ilahi yasayı kavramış olmak demek. O zaman nefret de çıkmayacaktır. Öfke peki. Öfkeyi kimler çalıştırmıyor? Hepimiz çalıştırıyoruz. Yeri geliyor hepimiz. Anda kalmak, anı yaşamak, hayatın, kendinin, yaşamın kıymetini bilerek yaşamak. Bunu tam yerleştirmiş bir birey öfke duymayacaktır. Her saniyesinin kıymetini bilecektir. Yaşadığı her olumsuz durumun aslında niçin, neden olduğunu bilecektir. Oradan bile keyif almayı bilecektir. Hırs. Bu hırs, şöyle düşünün. Bir şeyleri elde etmeye çabalıyorsunuz. İdealleriniz var, hayalleriniz var, hedefleriniz var. Buna ulaşmak için hırs olacak. Hırs olmazsa bu koyduğunuz hedeflere ulaşamazsınız. Ama bu hırsı nasıl çalıştırıyorsunuz? Bunu gerçekten buradaki saydığım, buradaki şu ana maddelerdeki saydığım gibi olumsuzluklarla mı çalıştırıyorsunuz? Yoksa gerçekten her şeyin farkına varmış, keyif, anlayış, farkındalık, saygı, koşulsuz sevgi ve koşulsuz teslimiyette mi bir hırs var? Şimdi zaten <laughs> pozitif anlamdaki bu maddeler bir kişide varsa hırs da olmayacak. Hırs tamamen bitecek. Bilecek ki kendi için ne hayırlısıysa o olacak önüne. Hayırlı olmayan oluşmayacak. Oluşmadığı için üzülmeyecek. Oluşsun diye hırs yapmayacak. Çaba sarf etmeyecek. Elbette bir hedefimiz olacak hayatta. Bir şeyler yapmak için çabalayacağız. Bu dünyada neden bedenlendik? Biz bir takım Buradaki şeyleri öğrenmek, yaşamak, tatmak, deneyimlemek için burada varız. Bunları yapmak için de tabii ki olacak bunlar. Hedef koyacağız. Kiminin mesleki bir hayali vardır. Kiminin bambaşka hayalleri vardır. Bunları yapmak için elbette küçük küçük hırslarımız olmalı. Ama bu hırsın boyutunu aşarsak arkadaşlar, bunu hırsın içine kaptırır da kendimizi, istediklerimizi ulaşmak için başkalarını eziyorsak, başkalarını merdiven gibi kullanıyorsak, basıyorsak işte burada yanlış. Tehlikeli olan tarafı bu. Kıskançlık, inatçılık, bunlar da çok çalıştırılıyor. İntikam duyguları, yargı. Mesela yargıya karşılığına koşulsuz sevgi koyduk biz. Koşulsuz sevgide olan bir birey. Yargı çok fazla onun hayatında barınmayacak. Gerçekten koşulsuz sevmeyi öğrendiyse şayet, saf sevgiyi çalıştırabiliyorsa içinde, niçin bazı insanları, bazı canlıları ya da yaşamı yargılasın? Gidişatı yargılasın, olayları yargılasın, yargılayamayacak. Aslında koşulsuz sevginin barındığı bir bireyde yargı barınamayacak. Net, kesin ve net. İntikam. Birçok kişi bunu farkında olmadan da çalıştırıyor. Bazen de bilinçaltında tutunduğu duygular oluyor. O intikam onu o kadar bir güçlü tutuyor ki. Şimdi birinden bir yanlış bir şeyler gördüyse ise, aldatıldı, ne bileyim haksızlığa uğradı ise, bunun intikamını almak, onun yaşattığı durumun aynısını ona yaşatmak için yaşayan, bu yüzden ayakta duran, bu yüzden daha güçlü kalmaya çabalayan insanlar var mesela. O kadar çok intikam ateşiyle yanan. Bunun karşılığına biz şefkati koyduk. Şimdi o kişilere baktığım zaman aslında buraya da bir kişiyi de ben böyle seansa almıştım ve inanılmaz derecede intikam duygusuyla yanan bir bilinçaltı çıkmıştı. O kadar fazlaydı ki. Yaşadıklarından dolayı ta çocukluğundan şimdi şu anki hayatına kadar içinde kalmış öfkeler, yargılar, of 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 o kadar çok olumsuz duygu biriktirmişti ki ve bunların intikamını almak onun tek hedefi o haline gelmişti. Düşünün, buna baktığımız zaman aslında o bireyi örnek gösterdim ama şimdi onun çocukluğuna baktığım zaman çocukluğunda başı okşanmamış, sevilmemiş, şefkat görmemiş bir çocuk çıktı.
Aslında hırpalanmış, kırılmış, incilmiş, babasız büyümüş, baba terk edip gitmiş. Anne sadece karnını doyurmakla yetinip tam anlamıyla sevgi verememiş. Çünkü anne de terk eden babaya sürekli öfke ve nefret kustuğu için, intikam ateşiyle yandığı için çocuğun büyürkenki öğrendiği duygular bunlar olmuş. Şimdi bakın, zaten şefkat duygusunu eğer çocuklukta yerleştirmiş olsaydı aile ona, bu kadar intikam duygusu da yanmayacaktı. Herkes kendinde aslında hangi duygu baskınsa, aslında biraz çocukluğuna bir baksa, yaşadığı hayata bir baksa, kimi affedemedi, kimden ne beklentisi vardı ve karşılanmadı, bu beklentiler karşılanmayınca işte bu olumsuz duygular iyice pekişti. Daha da sağlamlaştı zihnimizde. İnatçı bir insan düşünün, inatçılık. İnatçılık birçok yerde belki birçoğunun hani hedefini tutturmasında ya da başarılı olmasında yardımcı oluyor, evet. Ki kendimden de çok iyi biliyorum. Ben de öncesinde çok inatçı, hani kafasına koyduğunu yapan bir karakterdim. Ama bunu fazla taraflarını törpüleyerek, şekillendirerek buna kararlılığa çevirmek gerekiyor arkadaşlar. Buradaki değişimimiz, dönüştürmemiz gereken duygu kararlılık. İnatçı olmayacağız, kararlı olacağız. Körü körüne bir şeye inatlaşmak, bunu yapacağım ya da bunu alacağım demek aslında arkasını, önünü, altını, üstünü bilmeden orada kapalı gereksiz bir inat geliştirmek bazen iyi sonuçlar verebilir, kötü sonuçlar da verebilir. Ama kararlı olmak, kendini tartıp, kendini bilip, o şeyin yapabilirliğini bilip, onun üzerinde kim ne derse desin, olumsuz bir şey söylense dahi hayır bunu ben başaracağım, yapacağım diye kararlı olmak. Burada doğru olan, doğru hamle bu. Bunu bu şekilde törpüleyip değiştirmemiz gerekir. Kıskançlık. Niçin kıskançlık çalıştırırız? Kıskançlığın altındaki duygulara baktınız mı hiç? Hani ben kıskanç değilim demesin kimse, çünkü herkeste var bu kıskançlık. En kötüsü insan sevdiğini başkasından kıskanır. Arkadaş çevresinde birbirini kıskanan arkadaşlar. Yani burada seanslarda görüyorum. Neler çıkıyor neler. Kıskançlığın altındaki duygular yetersizlik duygusu. Kendini tam anlamıyla her durumda, her olayda, her şeyde yetersiz gördüğü için kıskançlık çıkıyor. Şimdi burada aslında farkındalık ve kabulleniş duyguları olmuş olsa ve kişi kendiyle barışık olmuş olsa kıskançlık çıkmayacak.
Kendini tam anlamıyla bilen insan, kapasitesini bilen insan, kendini fiziki görüntüsüyle seven insan, kendini aklıyla seven insan ve donanımlı olduğunun farkında olan insan, yani bilgisi, zihni, bütün bunların farkında olan insan ve kendini her ne olursa olsun hayatı kabullenmiş, sistemi kabullenmiş, tekrar gene söyleyeyim, ve kendini kabullenmiş insan kıskançlığı çalıştırmayacaktır. Kıskançlık duygusunun altında yatan en önemli faktör değersizlik ve kendini kabullenememeden kaynak buluyor. Maalesef ki. Evet, kibir. Kibir. Şimdi kibir ben hiç çalıştırmıyorum diyen insanda bile gördüm kibiri burada derslerde, birebir çalışmalarımızda. Yani kendini çok farklı bir yere koyup, şöyle söyleyeyim size en güzel örnek. Hani bir şey yanlış gittiği zaman, bir şey yapamadığınız zaman o tarz insanlar kendini çok fazlaca yerer, çok fazlaca kızar kendine. İşte başkası bunu yapmış olsaydı evet kabul edebilirim ama sen nasıl yaptın bunu diye kendine çok ithamlarda bulunur. Bakın buradaki cümleye iyi dinleyin. Başkası yapsaydı evet kabul ederdim ama sen nasıl yaptın bunu der kendine. Şimdi bu çok büyük bir kibir cümlesidir. Evet, sen kendini hangi yere koydun ki? Sen kendini nerede zannediyorsun ki? Ya da kendini ne kadar büyük zannediyorsun? Senin konumun ne? Senin mevkiin ne? Makamın ne? Aklın ne? Bilgin ne? Nasıl bir üstünlük görüyorsun ki kendini başkaları hata yapabilir ama ben yapamam diyorsun. Bakın. Yani en büyük kibirdir bu. Buralardan kendinizi tartıp ne kadar ve nerelerde kibir çalıştırdığınızı görebilirsiniz. Bunun karşılığı hoşgörüdür. Hoşgörü. Önce kendinize hoşgörü. Önce kendi hatalarınıza hoşgörü, yanlışlarınıza hoşgörü. Sonrasında bütün çevrenizdeki yaşanılanlara hoşgörü. Elbette her şey düzgün gitmeyebilir. Elbette hatalar olabilir, istenmeyen durumlar olabilir. Bunları hoşgörüyle bakabilmek kibiri tamamen yok eder, siler atar. Eğer bir insanda hoşgörü gelişmemişse ona bakın, onda aşırı derecede kibir gelişmiştir.
Evet, isyan. Bir diğer olumsuz duygumuz isyan. Çok fazla isyan ediyoruz, evet. İçsel huzura sahip bir insan çok fazla isyan etmez yaşadıklarına. Hani bazı insanlar vardır, çok tamahkardır. Elinde çok bir şey yoktur ama elindeki ufak şeylerin kıymetini bilerek yaşar, şükreder her daim. Çok zengin değildir, çok lüks yaşamıyordur ama o anki önüne gelen sofra için şükreder, sağlığı için şükreder, aklı için şükreder, küçücük küçücük şeyler için şükreder, kıymetini bilir. Bunların içinde çok büyük bir içsel huzur vardır. Çünkü onlar gerçekten büyük bir Allah sevgisi, büyük bir inanç. Bu tarz insanlar çok fazla maddesel hırsları da yoktur. Ve gerçekten huzurludurlar da. İşte huzur olduğu zaman isyan da olmaz. İsyanın karşılığını huzurla kapatırız. İsyanı huzurla silebiliriz. Ne kadar çok huzur yerleştirirsek içsel, o kadar çok isyandan uzaklaşırız. İsyan bizim içimizde baş gösteremez. Arkadaşlar bu konular aslında çok derin, daha fazla detaya girerek anlatmak gereken konular. Ben bugün böyle küçük küçük uç noktalardan, ana başlıklardan bahsedip konuşmak istedim. Bu tarz bir konu açtım. Bu dikkatinizi çeker, ilginizi çeker de şayet. Evet, ben de kendimde hangi olumsuz yanlarım var, değiştirmek istiyorum, arınmak istiyorum. Evet, o huzurlu, bütün güzel, pozitif duyguları yerleştirmek istiyorum kendime derseniz şayet bu videonun altına yorum yapın. Bu tarz videoları daha da çoğaltayım. Daha da fazlalaştıralım. Buradan elimden geldiğince, vaktim olduğunca sizlere anlatmaya çalışayım. Gerçekten canı gönülden dinleyip değişimi, dönüşümü isteyen arkadaşlar olursa şayet. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Huzur yakanızı bırakmasın hiç arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.